Gold adamlardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ananı avradını Araplara atladım diyecektim. Yine Arap geldi ya. Ben Araplarla ilgili siz boş ver. E, videonun zaten konuları e, Arap'la alakası yok arkadaşlar. Farklı bir konu üzerine konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar e, insanlar hakkında şunu şunu diyebilirim size sadece. İnsanlar parayı ve gösterişi çok taktıkları için sizin arkadaşlarınız önemli değildir. Hani sizde böyle yanınızda böyle arkadaşlar varsa mesela nasıl diyeyim size? Ay parası çok güzel, benim hesabım şu, benim hesabım böyle diyen arkadaşlar varsa engelleyin amına koyayım. Senin hesabın ezik, senin hesabın kötü falan deyip ben senin en yakın arkadaşım diyenlere direkt hani sıfır engel çakın amına koyayım. Siktir edin. İster ne yalvarıyor ister yapsın, engel çakın. Tek diyeceğim bu. Ha sana karşı hava atıyorsa onun kendi havasıdır. Arkadaşların o kendi onun hesabı kötü diye şey yapmaz yani. Bunları demez ya da ben bunu yapıyorum ben senden daha iyiyim gibi laflar da kullanmaz. Hani bunu gördüğünüz yerde engelleyin. Ben engelledim mesela bir arkadaşı. Ee, çok kendini böyle üstün tarafa itmeye çalışıyordu. Sanki Rabbimden de üstün olabilecek. Kesinlikle itmeye çalışıyordu. Ben de engellemek zorunda kaldım. Yani engelleme dilimden de pişman değilim. Hani böyle kötü dostlar edineceğine adam gibi yani adam dostlar ediniyor. Hani kendini böyle artistmiş gibi yukarıda diğerlerinden daha üstünmüş gibi gösteren ya da ep- telefonu daha iyiymiş gibi gösteren, benim telefonum daha iyi, senden daha iyi oynuyorum diyenlere ben engelliyorum. Çünkü ben hani hep böyle masum olan taraftayım. İyi olanlar tarafındayım. Ben hiçbir zaman kötü tarafından olmam yani. Telefonu kötüymüş yok şeymiş diye hiç yargılamam. Bu da salak sanki eğilip kalkıyor zaten mermim bitti amına koyayım. Direkt öldürdü. Hani bu mal da kendi kendine e, eğilip kalkıyor manyak. Ne eğilip kalkıyor oğlum, zaten direkt öldürebilirdin. Sanki eğilip kaldırınca da bir vurabiliyor. Öldürecektim bıraktım amına koyayım. Ha ne oldu amına koyayım, ben de eğildim. İşte ben de bundan bahsediyorum. Yani arenayı o kadar kafaya takmayın dostum. Ha ne oldu? Salak kafayı yiyorsun amına koyayım. Eğilip kalksan da bir boka yaramıyor. Ben sadece oynamıyorum. İşte bak böyle tipler de var. Arkadaşlar sizden ricam arenayı fazla abartmayın amına koyayım. Hani diyorlar ya arada seni yerler seni eziksin yerler. Arenada oynayan zaten bottur amına koyayım. Arena oynayan şunu değil. Arena oynayan bottur amına koyayım. Herhangi halde götü yemez. Gelir köşede pusarak şey yaparak adamla oynamaya çalışır. Net bu zaten geçerli bir kuraldır amına. Hani Ben e, Erangel'de oynadığımda aslında daha çok iyi oynuyorum. Normal bir haritada oynadığımda hep seni bekliyorum dostum. Hadi mermim yok. Mermim yok zaten. Mermim yok. Hani mermim de yok. Bu sıra mermi dolma süresi daha fazla. Ben onu tavayla da tavalayabilirdim de tavalamadım. Yapabilirdim. Ama yapmadım. Çünkü ben adamım arkadaşlar. Araplar gibi insan değilim yani öyle. Yapacak şerefsiz değilim. Araplar kadar değilim. Arap olsaydım tabii. Değil mi? Yani. Hani pek fazla zaten size burada sadece ben oyunu değil de daha çok şey anlatmak istedim arkadaşlar. Ee, şunu insanlar doğru arkadaş seçerken doğru seçin arkadaşlar. Yani ha, doğru arkadaş seçmeniz iyi olur. İyi arkadaş seçerseniz hayatınız her zaman düzgün gider. Sadece hani kimin yanlış kimin iyi olduğunu öğrenmeniz lazım. Bu hayatta kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Ya ben bunu pek fazla oynamıyorum yani. Ama bizim kişiyi taban, e, tabancalamışlar. Yani biz e, kural nedir biliyoruz değil mi arkadaşlar? Hepimiz biliyoruz. Tabanca yiyenlere ne yapıyoruz? Tabanca atanlara tek bir sloganımız vardır. Vur vur yok et sloganı değil mi arkadaşlar?
Vız vız pardon.
Vur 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 yok et arkadaşlar. Tabanca atanlar şu satı yapıyoruz. Evet, arkadaki vurmasaydı şu. Numan vurmasaydı bizim tabanca, bizimkine tabanca atanı yumruklayacaktım. Ama Numan e, FETÖ'cü olduğu için bana tava attı arkadaşlar. FETÖ'cü Numan.
Killing spree for the red team.
Ama amına koyayım böyle tavaya.
You're about to The red team doesn't have a lot of time left.
Şimdi gelip bizim cücüye tava atacak. Onu sağlam bırakacağım. Allah'tan Numan e, bıraktı tava atmama izin verdi yani. Yoksa ben tava atan bir insan değilim arkadaşlar. Hani intikam intikamdır yani. Ne yapıyorsun? Bak buna ölmesi lazım ha. Bu silahta sorun var bendeyken. O kaç tane H yedi adam ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Fark gördünüz değil mi? Ha ne oldu?
Oluyor amına koyayım.
Ben sana nasıl yapıyorum?
Bana demiyor.
Ben sana demiyorum Yusuf, ben şu an kendimle konuşuyorum ya. Ben sana bir şey değil.
Abi bir bana bir koydu adamın kızını ya.
Evet. Evet. Arkadaşlar yani ikinci maça da geçecek de. Yani size diyeceğim sadece böyle kendine para havalı göstermeye çalışan, egolu göstermeye çalışan arkadaşlar engelleyin. En çok mutsuzluğu verir. Hani yanındaki arkadaşın hesabı kötü olduğu halde onun yanında durabiliyorsan, onun onunla e, Yusuf <laughs> biliyorum videodayım.
Köpek. Sana demedim.
Sen sus ben konuşayım diyorum. Sen oyna sessizce.
Yani eee, şunu söyle ya <laughs> kafana vuracağım, bakma bana doğru. Tik var bende. Bakınca saldırasım geliyor. Yapma. <laughs> Arkadaşlar <laughs> gelirken kafamı yana çek. Üstümde şu an Türkiye forması var bu arada. Ben aynı Araplarla mı girdim?
Team match, let's go.
Evet galiba aynı Araplarla girdim. Yani dediklerimi iyi anlamışsınızdır. Yani ben direkt engel çakarım.
The blue team has scored for the first time.
Para göz bir arkadaşsa hiç bekleme engel. Yani para gözleri iptal et yeter. Bize sadece acıdan ve kederden başka vermezler egolu insanlar. Sadece onlar parasının gözünde kör olmuş insanlardan birkaçıdır. Yani zenginlik, mal, mülk yalan ya. Yani gerçek adam olun yeter anasını satayım. Ya anasını satayım, niye pusuyorsun amına koyayım ya. Sinir krizi geçirdim ya. Amına koyayım seni var ya, sıçacağım artık ya. otuz elde vurmaya çalışıyorum. Tepeye bak. Amca göre. Amca Bilal. Amca Bilal. Amca Bilal'i öldüreceksiniz arkadaşlar. Bu Amca Bilal. Bak canım yok. Bana sıkıyor. Göte bak. Sıkacak ben biliyorum. E, pusuyor oraya. Ben bilerek çıktım bu sefer. Canım yoktu. E, zırhı yenilemek için çıktım. Zırhım yoktu. Ne yapayım oğlum, zırhsız mı saldırayım? Hayır ben bir de siz konuşmuyorsunuz ki. Siz konuşuyormuş gibi cevap veriyorum ya. O ayrı boyut amına koyayım. Deliliğin ayrı boyutu işte. Ben deli boyuta geçtim usta.
Killing spree for the red team.
Ben buna vuruyorum. Bu niye ölmüyor? Bak otuz kere haste diyor farkındaysanız ha. Değil mi? Siz de fark ettiniz. altı, yedi, sekiz kere haste amına koyayım. Buradaymış o.
Enemy down.
Siktir git ya.
The red team is in the lead.
Ben bunu vuruyorum. Sürekli vuruyorum da. Hani ben şu an şey yapmıyorum. Mesela benim set, mesela siz beni bu sette de yenebilirsiniz. Siz herhangi bir, herhangi bir sette de yenebilirsiniz. Ama ben pek önemsemiyorum setleri. Ben kişisel adamlığı önemsiyorum. Adamsan bizdensin kardeşim. Yani zaten gerekli ben hani paranın değersiz olduğunu ben gerekli en iyi abilerden öğrendim zaten. Dayılar, en iyi dayılardan öğrendim. Hani mal mülkün yalan olduğunu ve asıl do- gerçekliğin ins- içindeki insanlığın olduğunu onlardan öğrendik biz.
Bak ben en zengin adamlarla takıldım. En zengin insanlarla da takıldım ama para sadece boş iş yani. Para harcamak ya da bir oyuna para harcamak, kendini havalı göstermek ve egolu göstermek boş iş yani. Sen içindeki iman iyiyse sen iyisindir usta yani. Ha, onlar hava atıyor diye sen hava atarsan saçma olur. Asıl kötü insan sen olursun. Onlar hava atsın, onlar parasıyla hava atsın, eğlensin, gezsin. Sen onlara benzeme. Onlar kadar bencil olma. Çünkü bu dünyada bencil olan kaybeder. Bak Firavun'a, Firavun zenginim menginim diyordu. Ne oldu? Mumyalık eşya oldu yani. Biz de mumyalık eşya olmak istemiyorsak şey yapacağımız bu. Kardeşim ben videonun sonuna geldim. Beni öldürmek zorundayım. Oğlum birine verin de ben öldüreyim. Videonun sonunda son kill alayım ya. Ananı oradan videonun sonunda bir kişi öldüreyim de arkadaşlar. Bak. Bir kişi öldürdüğünüzde merminiz ve otuz sıfırsa kaçın amına koyayım sikerim. Ben niye seni görmedim amına koyayım? Gözüm sana bakmadı ha bu arada. Ona bakmadı. Normalde vurur mu? Bakmadı.
Be careful. We'll lose the game.
Evet bak bak.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Son kill alacağım ya. Ben son kill alıp videoyu bitireceğim. Yapacağım arkadaşlar. Oyun bitene kadar alacağım. Amına koydum nereden sıktı? Amına koydum. Bir de bak hayır bu piç beni biliyor. Ben bunu reportlarım lan. Bu yavşak beni biliyor. Nereden biliyorsun amına koydum? Ben gözükmedim ki sana.
Red team victory.
Bak. Aynı adam değil mi bu? Hangisiydi o arkadaşlar? Onu bir şey yapın lan. Dur hangisiydi o? Buydu değil mi? Bak. Buydu evet. Ben orada değildim. O nereden biliyor? Beni görmedi gittiğimi de. Ben bunları röntgen diye işaretlerim amına. İkisini. İkisi beni de şüpheli etti. Ben gözükmedim vallahi yemin ederim. Heh, video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şey diyecektim, Yusuf'a götten koyanlar ölsün diyecektim. <laughs> Espri yapacaktım hadi. Yani abone olun, like atın.